Kamber, Kamber Ada yok. Ada kaybolmuş.
Nasıl yok? Hemen bakıyorum.
Bulamıyorum, yok. Arkadaşlar oyun parkında oynuyorduk az önce. Üzüldü trene binemedim diye. Kaçtı gitti ya. Nereye saklandı bu kız? Buldun mu? Bulabildin mi? Şunların içinde olabilir mi? Ada, Ada neredesin? Ada. Arkadaşlar bunlar içinde de yok ya. Nereye gitti bu kız ya? Ada neredesin? Arkadaşlar az önce burada görmüştüm. En son gördüğüm yer burası. Bunların içinde misin Ada? Ada gidiyoruz, saklanma artık, gelir misin? Ada bu şaka çok uzadı. Allah Allah, uçağın içinde mi acaba ya? Hayır burada da yok. Nerede bu kız ya? Ada neredesin? Ada çok korkmaya başladım. Ada polise haber vereceğim şimdi. Ada. Ya bir kafa görüyorum sanki orada arkadaşlar. Sanki Ada var. Dur şu merdivenlerden çıkayım yavaş yavaş ya. Nerede bu kız ya? Aa arkadaşlar bakar mısınız? Dönme dolap mıdır nedir bu ya? Nasıl ışıkları var? Çok güzel ya. Ada seni de buldum. <laughs> Neden saklandın buraya?
Çünkü beni bulamayın diye.
Ark Bulamayalım diye arkadaşlar saklandığı yere bakar mısınız? Ne kadar yüksekte ya. Yarış arabası. Evet arkadaşlar, yarış arabası hem de çift kişilik ve pembe. Ada bakabilir miyim sana? Aa, arabaya bakar. İnanmıyorum Kamber, yazıya bakar mısın? Barbie yazıyor, kanalımızın ismi. Ada Barbie arabasıymış bu, biliyor musun?
Yerim
Evet, Barbie'nin kendi arabası arkadaşlar. Aa, çok güzel. İçine bakın. Harika. Düğmeleri de var, ışıkları yanıyor. Sıkı tutunun. Evet arkadaşlar, şimdi çalışacak arabamız. <laughs> Hadi bakalım Barbie Ada. Barbie Ada ve Ken Talha. Ya çok tatlı değil mi yalnız ya? Tekerleğine bakar mısınız? Sarı bir tekerleği var. Çiçekli çiçekli kalpli. Ada. Ada nasıl, güzel mi? <laughs> Eğlenceli mi? <laughs> Ada şu an çok mutlu arkadaşlar. Çok eğleniyor şu anda. Ya çok tatlısınız ya. Dur dur, hakkım bitmedi. Anneciğim arabada tamam, hakkım bitmedi. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar Ada bugün hepsini deneyecek galiba. Çok heyecanlı. En heyecanlı olduğu gün şu anda. Hi Barbie. Hi Ken. Ne yapıyorsunuz Barbie ve Ken? <laughs> Ya çok eğlenceli ya. Daha hızlı sür, daha hızlı sür. Daha hızlı. Aa şoför bayıldı. Eyvah kaza yapacağız. Ada şoför bayıldı.
Ada direksiyonu çevir çevir çevir. Şoför bayıldı. Ay şoför ayıktı. Ya şoför numara yapmış ya. Ve yarış başladı. Sakın beni ezmeyin. Ada sakın beni ezme. Ne yapıyorsun? Beni ezmek yok. Bakalım adamı, Talha mı? Dolanacaksınız. Buradan döneceksiniz. Tur bindirin bakalım. Aa, birbirlerine mi çarpıyorlar bunlar? Çarpmak yok, çarpmak yok. Birbirinize çarpmayın. Talha sakın çarpma. Talha çarpma. Bak ya arkadaşlar bir de söz vermişti. Bak nasıl ağlatıyor çocuğu, çarpıyor. Talha çarpma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Adaya çarpıyor Talha arkadaşlar. Bol bol beğeni ve abone gelsin Adanın kanalına. Çarp Ada, sen çarp. Ada, Ada. Ada devam et, devam et. Ya bıraksana. Git, git işine, git işine. Git işine, git. Git işine. <laughs> Git işine. Arkada. Ada kaç. Ada kaç. Kaç, kaç, kaç. Ay, eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Ada çok sinirleniyor. Talha yapma. Tamam anneciğim, sür, sür, sür. Tamam Talha çarpma lütfen. Ada ne yapıyorsun?
Bebeğimi yemek istiyorum.
Anneciğim çok tatlı emekliyor. Bu halıda sanki biraz daha mı kolay gidiyor?
Evet.
Bas bakalım düğmesini. Bak. Ada, Ada kaç, Talha oh, geliyor. No. Ada, Talha ne yapıyorsun? Al bebeğini, al bebeğini koltuğa çık. Ya Talha Ada'yı ezecektin motorunla.
Görmedim.
Nasıl görmedin? Resmen üstüne sürdün. Üstümüze sürdü değil mi Ada? <laughs>
Evet bebeğim. Gerçek bebeğimin üstüne bile sürdüm bebeğim. Ne öldürecektin?
Ya bebeğini ezecektin ya.
Öldürecektin.
Evet.
Ben de bineceğim, ben de bineceğim, ben de bineceğim, ben de bineceğim.
E ne olacak şimdi?
Ben bindirmeyeceğim. Ben bineceğim, ben bineceğim.
Aa, aa, Talha, Ada, Talha. Ya ikinizin arasında kalıyorum ben. Ada düştün, ne yapıyorsun? Ada yavaş. Hayır, kavga etmek yok. Kavga etmek yok. Hayır. Talha hayır, kovalama. Gel gel, benim aklıma bir fikir geldi. Gelin. Gelin şimdi geçin bakalım. Arkadaşlar aklıma harika bir fikir geldi. Siz de bu arada kanalımıza hemen abone olup bu videoyu beğenin. Evet, fikrimi açıklıyorum. Bence motora ikiniz binin Ada. Ne dersin?
Evet.
Bakalım Talha seni sürebilecek mi?
Ha, buraya bin.
Arkaya geç. Heh. Ama, ama burada mesafe yok ki. Şöyle koridora doğru gideceksiniz. Dur, dönder dönder motoru.
Ya ilk önce yemek alacağım.
Aman dikkat ha, düşmeyin Talha sakın, tamam mı? Hadi bakalım, gidin bakalım. Bak ikiniz de bindiniz, gördünüz mü? Kavga etmeye hiç gerek yokmuş. Sür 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 sür. Evet.
Bir daha, bir daha.
Bir daha mı? Ay hadi gelin bakalım. Yavaş yavaş. Bak beni ezmeyin ha. Ben sizi çekiyorum, ezmeyin beni.
İkimizi alarsak hızlı süremem.
Ya bak İpek'cim ama Ada haklı. Şimdi Gül'ü de alırsa nasıl sürecek? Bak böyle oluyor mu bak? Böyle oldu mu? Gül arkaya otursun. Gül arkaya oturamaz. Gül düşer. Aa, bir dakika aklıma fikir geldi. İpek'i arkana oturtturayım ben senin. Bak şurada yer var ya. Buraya arkana oturtturayım. Gel bakalım İpek. Öyle Gül arkaya otursun demek yok. Heh, sen böyle otur. Ada biraz kenara kay. Şöyle arkana oturtturayım. Heh. Evet. Adadan sıkı sıkı tutun. Heh. Şöyle dur dur sıkı sıkı tutun sıkı dur tutunamadı. Ay düşüyorum. Kızım. Ay oh, Allah. No. Kaza oldu arkadaşlar. Ay Ada lambanın içine girecektiniz az kalsın. Götür bakalım şimdi odana. Götür götür götür. Öyle istemiyorum istemiyorum. Kız yavaş oh, no. Yavaş kırdın. Kaldır önünü kaldır, halıya takıldın. Tamam götür, tekerlekleri var onun. Tekerlekleri var. Önünü kaldırırsan götürebilirsin. Heh.
Az ayağım.
Ayağını ayağını ezdi arkadaşlar yine. <laughs> Tamam yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Aa, motorum var. Ben motor bineceğim.
Motora mı bineceksin? E hani parka gidecektik?
Hı hı. Motorumu mu?
Motorunla gideceksin. Bak ya nasıl sürüyorsun motorunu bir göster bakalım arkadaşlar. Motoruma bineceğim dedi şimdi de. Hadi bakalım. Sür bakalım, sür sür sür. Ada bayağı hızlı gidiyorsun sen motorunla. Yavaş. Yavaş. He. Ada, Talha gel gel. Gel motora binin bakalım, ikiniz binebilecek misiniz? Ada sürebilecek mi? He, ayaklarınızı itekleyin bakalım. Sığdınız mı ikiniz?
Evet.
Ay böyle parka götüreyim ben sizi. Hadi hadi ayaklarınız çalışsın. Daha hızlı Talha, daha hızlı. Hadi motor yarışındasınız. Daha hızlı. Evet.
Yaptık.
<laughs> Kaza yaptınız, tamam. Hadi dön bakalım geri.
Bütün bebeklerime motor koyacağım.
Motora mı koyacaksın? Ay sığar mısınız ki Ada? Ay fırladı gitti arkadaşlar yine. <laughs> Talha'dan sonra bebekleri. Koy bakayım, hangisini süreceksin? Hangisini? Kızım yavaş anneciğim, İpeği mi? Tamam al bakalım.
Hey, seni çok hızlı gezdireceğim.
Heh. Çok hızlı gezdireceksin. Dikkat et, dikkat, dikkat.
Unuttum ipi.
Efendim? <laughs> Tamam. Ay Ada ben motorla gezmeyi çok severim ama dikkatli olalım lütfen.
Tamam.
Ben öne bineyim, sen de benim arkama bin. Ya çok fenasınız İpek'le Ada.
Ama ben süremem.
Nasıl süremezsin?
Süremem ki.
Yo önüne koyacaksın işte. İpeği önüne oturtturacaksın. Heh, kollarımı düzlesene Ada. Kollarım arkada kaldı şaşkın ya.
Sen sürmeyi bilmiyorsun ki.
Ben bilmiyorum ama sen süreceksin. Heh, tut bakayım direksiyondan. Heh, sen tut Ada, sen tut. İpek önünde otursun. Arkanda düşer kızım İpek. Arkanda düşer, o yüzden diyorum. Sür bakalım şimdi. Heh, dön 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 dön. Sür bakalım şimdi. Sür. İşte böyle.